Altıncı ünite. Ben bir vatandaşım. Haklarımız. Hazırlanalım. İnsan hakları ve özgürlükleri neden yasalarca güvence altına alınmıştır? Fikirlerinizi söyleyiniz. İnsan haklarının ulusal düzeyde korunması ilk yol olmasına rağmen sorunların artması ve genişlemesinden dolayı ulusal sorun büyüyerek uluslararası sorun haline gelir. Uluslararası insan hakları düzeni Birleşmiş Milletler ve bölgesel kuruluşlarca sağlanmaktadır. Uluslararası korumanın en temel özelliği insan haklarına ilişkin her yerde ve herkes için geçerli olacak özellikleri belirlemek ve bunları uygulamasını sağlamaktır. Birinci etkinlik. Aşağıda verilen alana sahip olduğunuz hakların dokunulamaz ve devredilemez olduğunu vurgulayan sloganlar yazınız. İnsanlar haklarıyla beraber doğarlar. Özgürlüğün rengi yoktur. İfadeye özgürlük, insana özgürlüktür. İnsan haklarını inkar etmek, insanlığa meydan okumaktır. Protesto ediyoruz çünkü kendimizi ve halkımızı seviyoruz. Direnişimizin kökeninde sevgi var. Bir yerdeki adaletsizlik, her yerdeki adalete tehdittir. İkinci etkinlik. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Yaşama hakkı, özgürce yaşıyorum. Eğitim hakkı, okulda eğitim alıyorum. Sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı, sağlık kurumlarında tedavi oluyorum. İfade özgürlüğü, saygı sınırları içerisinde görüşlerimi ifade edebiliyorum. Seçme, seçilme hakkı, yerel ve genel seçimlerde oy kullanıyorum. Adil yargılanma hakkı, mahkemelerde avukat tutup kendimi savunabiliyorum. Din ve vicdan hürriyeti, dini inançlarımı özgürce yaşıyorum. Seyahat özgürlüğü, istediğim illere gidebiliyorum. Sorumluluklarımız, hazırlanalım. Bu kişi sorumluluk sahibi bir bireydir dediğiniz kişiler ne gibi özelliklere sahiptir? Sorumluluk sahibi olmak neden önemlidir? Fikirlerinizi söyleyiniz. Sorumluluğun tanımına bakıldığında başkalarının haklarına saygı göstermek, kendi davranışlarının sonucuna sahip çıkmaktır. Başka bir deyişle sorumluluk, erken çocukluk döneminden başlayarak çocuğun yaşına, cinsiyetine ve gelişim düzeyine uygun olarak görevlerini yerine getirmesidir. Üçüncü etkinlik. Aşağıda verilen metni okuduktan sonra soruları yanıtlayınız. Hepimizin sorumluluğu. Selin, Gamze ve Deniz üç iyi arkadaştır. Bu üç arkadaş sokak hayvanlarına karşı müthiş bir sevgi besliyorlar. Yardıma muhtaç hayvanlara el uzatıyorlardı. Teneffüslerde dışarı çıkıyor ve bu hayvanların ihtiyaçları konusunda fikir alışverişi yapıyorlardı. O sene kış mevsiminin sert geçeceğini haberlerde okumuşlardı. İnsanlar kışın akşam olduğunda evlerine gidiyorlar ve sıcak yataklarında uyuyorlardı. Oysa kışın sokak hayvanlarının sığınabilecekleri yerler çok sınırlıydı. Kışın bir köpek on yedi saat, bir kedi altı saat aç kalırsa maalesef donarak ölüyormuş dediler. Üç arkadaş kış gelmeden bu hayvanları soğuktan korunmak ve onlara kolayca yiyecek bulabilmek için alınabilecek önlemleri araştırmaya başladılar.
Gamze arkadaşlarına kartondan barınaklar yapma fikrini verdi. Ertesi gün bu fikri öğretmenlerine sordular. Öğretmenleri Çağatay Bey kartondan yapılmış Öğretmenleri Çağatay Bey kartondan yapılmış barınakları çok dayanıklı olmayacağını, isterlerse konuyla ilgili olarak belediyeye başvurmalarını söyledi. Öğretmenlerinden belediyeye başvurma konusunda gerekli bilgileri alan üç arkadaş ertesi gün belediyeyi aradılar. Belediyedeki görevliler sokak hayvanlarının yaşamını düşünen bu üç öğrenciye teşekkür etti. Sokak hayvanları için kendilerinde bulunan plastikten yapılmış sağlam barınaklarda birlikte yiyecek vereceklerini ifade ettiler. Çocukların istediği bölge için beş tane barınak ve bir çuval mama gönderdiler. Belediyeden gelen yetkililer okul çevresine barınakları yerleştirdi ve çocuklara mama bittiğinde kendilerine ulaşmaları görevini verdi. Üç arkadaşın çabası okul müdürünün de dikkatini çekti. Çocuklara hayvan haklarını önemsedikleri için teşekkür etti ve kendilerine başarı belgesi verdi. Çocuklardan birini kürsüye davet etmek istedi. Deniz arkadaşları adına kürsüye çıktı. Hayvanlar da tıpkı bizler gibi sıcak bir yuvaya ve gıdaya ihtiyaç duyarlar. Sert kış mevsiminde bu ihtiyaçlarını karşılayamayacakları için onlara yardım etmek istedik. Tüm canlılara yardım etmek herkesin görevidir. Hayvanları sevmeye ve onlara yardım etmeye devam edeceğiz. Bu hepimizin sorumluluğudur, dedi. Tolgahan Ayantaş. bir. Selin, Gamze ve Deniz neden hayvanların korunmasının tüm insanların sorumluluğu olduğunu düşünmektedir? Çünkü hayvanlar korunmasızdır. Bizim korumamıza ihtiyaçları vardır. Bizler kış aylarında sıcak evlerimizde yaşarken onlar sokakta açlıktan ve soğuktan ölebiliyorlar. Bu nedenle hayvanları korumak tüm insanların sorumluluğundadır. iki. Çağatay öğretmenin öğrencileri belediyeye yönlendirmesi yapılan faaliyetin başarısını nasıl etkilemiştir? Çağatay öğretmen sorumluluk sahibi bir birey gibi davranmış mıdır? Fikirlerinizi söyleyiniz. Çağatay öğretmenin öğrencileri belediyeye yönlendirmesi yapılan faaliyetin başarısını artırmıştır. Üç arkadaş kartondan barınak yapacaklardı fakat belediye ise daha sağlam barınak göndermiş oldu. Çağatay öğretmen sorumluluk sahibi bir birey gibi davranmıştır. Etkinliklere katılıyorum. Hazırlanalım. Sosyalleşmek ne demektir? Fikirlerinizi söyleyiniz. Sosyalleşme, bireyin aile, okul, toplumsal çevre ve kitle iletişim araçlarıyla içinde bulunduğu toplumun kültürünü ve bu kültürün örf, adet, gelenek ve göreneklerini kendiliğinden öğrenme süreci olarak ifade edilebilir. Dördüncü etkinlik. Aşağıda verilen Genel A haberini okuyarak soruları yanıtlayınız. Genel A haberi. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta, yirmi Şubat'ta Hatay'da olan depremlerin yaraları sarılmaya devam ediyor.
Depremlerden etkilenen çocuklara yönelik destekler sürüyor. Hatay'da Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Psikososyal Destek Ekibi, Numune Evler Mahallesi'ndeki barınma merkezinde kalan ailelerin çocukları ile bir araya geldi. Görevliler çocuklarla müzik eşliğinde eğlendi. Çeşitli oyunlar oynadı. Yüz boyama etkinliği gerçekleştirildi. Gönüllü ekibinde yer alanlar depremden etkilenen çocuklara moral, motivasyon olması için oyunlar oynadıklarını, çocukların daha iyi vakit geçirmelerini sağlamaya çalıştıklarını ifade etti. Genel A. Erişim tarihi yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi üç özetlenmiştir. bir. Genel A haberine göre çocuklar için hangi etkinlikler düzenlenmiştir? Görevliler çocuklarla müzik eşliğinde eğlendi, çeşitli oyunlar oynadı, yüz boyama etkinliği gerçekleştirdi. iki. Depremden etkilenen çocuklara yönelik sizce başka hangi etkinlikler düzenlenebilir? Düzenlenmesini istediğiniz etkinliğin özellikleri ve faydalarını içeren bir metin hazırlayarak öğretmeninize veriniz. Deprem sonrası çocuklarla evde yapılabilecek aktiviteler, çocukların depremle ilgili kaygılarını azaltmaya, kendilerini güven hissetmelerine ve günlük hayata geri dönmelerine yardımcı olmaktadır. Deprem sonrası çocuklar hem psikolojik hem duygusal açıdan olumsuz etkilenirler. Bu noktada kendilerini ifade etmelerini kolaylaştıracak aktivitelerden yararlanmakta fayda var. Çocukların zihinlerini meşgul ederek streslerini azaltmalarına, rahatlamalarına ve zihinsel becerilerini geliştirmeye yardımcı olabilirsiniz. Çocuklarla evde yapılabilecek neler yapılabilir? Kutu oyunları oynamak, parmak kuklası yapmak, okuma saati yapmak, oyun hamuru yapmak, birlikte yemek yapmak. Çocuklarla birlikte yapılan aktiviteler çocuğun el becerilerini geliştirir, özgüvenlerini artırır, iletişim becerilerini geliştirir ve kişisel gelişimlerini destekler. Çocuklar bu aktiviteler esnasında ilgi ve becerilerini keşfeder. Beşinci etkinlik. Defterinize aşağıdaki tabloya benzer bir tablo çizerek tabloyu uygun şekilde doldurunuz. Okulumda katıldığım etkinlik, halk oyunları ekibine katıldım. Öğrendiklerim, ülkemizin farklı yörelerine ait halk oyunlarını öğrendim. Farklı okullarda uygulanmasını öneriyor muyum? Evet, öneriyorum. Düşüncelerim ise halk oyunları ekibinde olduğum için çok mutluyum. Özgürlüğümüzün değeri, hazırlanalım. İnsanların kendilerini yönetecek kişileri seçimleriyle belirlemesinin önemi nedir? Fikirlerinizi söyleyiniz. Seçme ve seçilme hakkı kişiye devlet yönetiminde yer alacak kimseleri seçebilme imkanı ile birlikte kişinin kendisinin devlet yönetimine seçilebilmesini mümkün kılan, böylelikle kişinin devlet yönetimine iştirakini sağlayan siyasal nitelikteki iki ayrı hakkı ifade etmektedir. Bu bağlamda seçme hakkı kişinin devlet yönetimine talip olan adaylara yönelik tercihini yansıttığı bir seçim imkanı sunmaktadır. Seçilme hakkı ise kişinin devlet yönetimine talip, seçme hakkına sahip olan kişilerin tercihlerine ise bir seçenek olabilmesini mümkün kılmaktadır. Altıncı etkinlik. Bir birey olarak ülkemizin bağımsızlığı için üstlenebileceğiniz diğer rolleri aşağıdaki alana kısaca yazınız.
Bağımsızlığımızı korumak için ülkemize sahip çıkmalıyız. Gerekirse bu uğurda savaşmayı ve ölmeyi göze almalıyız. altıncı ünite değerlendirme. A. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrularını altlarında verilen boşluklara yazınız. bir. Çocuklar ancak yetişkin olduklarında temel haklara sahip olur. Bu ifade yanlıştır. Bazı temel haklar doğuştan kazanılır. iki. İstemeden de olsa birini kırdığımızda özür dilememiz gerekir. Bu ifade doğrudur. üç. Çocuk haklarına dair sözleşmeye göre çocuklar işlerde çalıştırılabilir. Bu ifade yanlıştır. Çocuklar işlerde çalıştırılamazlar. dört. Eğitsel ve sosyal etkinliklere katılmak sosyalleşmemizi sağlar. Bu ifade doğrudur. beş. Bir birey olarak ülkemizin bağımsızlığı için yapabileceklerimiz vardır. Evet, bu ifade de doğrudur. B. Aşağıda kutucuklar içerisinde verilen sözcüklerden uygun olanları cümlelerde boş bırakılan yerlere yazınız. bir. Devletler tarafından insanların özgürce kullanımına sunulan ve o ülkede uygulanan yasalarca korunan kazanımlara hak adı verilir. iki. Sorumluluk kişinin gerçekleştirdiği tüm eylemlerin sonuçlarını üstlenebileceği, üstlenebilmesidir. üç. Eğitsel ve sosyal etkinlikler öğrencilerin yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. dört. Çocuk haklarına dair sözleşme yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. C. Aşağıda verilen soruların yanıtlarını defterinize yazınız. C. Aşağıda verilen soruların yanıtlarını defterinize yazınız. bir. Vatanımızda özgür yurttaşlar olarak yaşamamızı neye borçluyuz? Kısaca açıklayınız. Ülkemizin bağımsızlığına borçluyuz. iki. Meclisimizin ulusal egemenlik ve milli birliğimiz için önemini kısaca yazınız. Meclisimiz ulusal egemenlik ve milli birliğimizin teminatıdır. Meclisteki milletvekilleri bizler adına yasama faaliyetlerini yürütmektedir. üç. Eğitim hakkınızı hangi yasalara dayalı olarak kullanmaktasınız? Bununla ilgili bir araştırma yaparak ulaştıklarınızı yazınız. Anayasada temel hak olarak belirlenmiş olan eğitim ve öğrenim hakkının kullanılması İlköğretim ve Eğitim Yasası ile Milli Eğitim Temel Yasası'nda ayrıntılı biçimde düzenlenmiştir. dört. Bağımsızlık ve özgürlükle ilgili iki şiir bularak yazınız. Bağımsızlık gülü, yerden alıp o gülü, hangi gülü? Bir topçu neferinin Sakaryalı yaz toprağında sıcak kan gülü, alıp koklamak o gülü, hangi baharda? Türkçenin özgür kırlarında, türkülerde burcu burcu, bilgeliğin ana gülü. Bir basmadan alıp o gülü, hangi basmadan? Nazilli fabrikasından, pamuğumuzdan, emeğimizden dokuduğumuz halk günü. Hoyrat ellerinden alıp o gülü, hangi ellerden? Uzak Teksaslı çobanların bilmediği, uğruna can vermediği Türkiye'li o çileler gülü.
Yerine koymak, kutsamak o gülü. Hangi yerine? Mustafa Kemal'in bahçesine bir ulusun suladığı, beslediği, yediveren bağımsızlık gülü. Ceyhan Atuf Kansu. Özgürlük yoluna girmezsen, bu yolda koşmazsan var gücünle, yıkamazsın yüzünü yüreğinin kanında, yarın avucunu yalarsın. Adam dediğin kendini yok bilmedi mi, cayır cayır yanmadı mı yürek dediğin, hadi öyleyse uğurlar olsun. Ömer Hayyam. Ç. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruların doğru yanıtlarını işaretleyiniz. bir. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan bir hak değildir? A. Çalışma hakkı, B. Eğitim hakkı, C. Sağlık hakkı, D. Yaşama hakkı. Çalışma hakkı Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. iki. Aşağıdakilerden hangisi okuldaki sorumluluklarımız arasında gösterilemez? A. Okulu temiz tutmak, B. Alışverişe yardım etmek, C. Sınıf araç gereçlerini korumak, D. Bayrak törenine katılmak. Alışverişe yardım etmek okuldaki sorumluluklarımız arasında gösterilemez. Doğru cevap B şıkkıdır. üç. Aşağıdakilerden hangisi sorumluluk sahibi bireylerin özelliklerinden biridir? A. Dağınık ve düzensiz olurlar. B. Güvenilmez olurlar. C. Tembellik yaparlar. D. Yardımlaşmayı severler. Evet. D şıkkı doğru cevap. Sorumluluk sahibi bireyler yardımlaşmayı severler. dört. Selin, Ahmet ve Kübilay'ın sosyal bilgiler dersinde aldıkları bir ödevi grup çalışmasıyla yapmaları gerekmiştir. Yaptıkları çalışma planına göre Selin ödev konusunda ilgili kaynakları araştıracaktır. Ahmet, Selin'in ulaştığı bilgileri genelden özele doğru sıralayarak özetleyecektir. Kübilay ise Ahmet'in özetlediği bilgileri etkileşimli tahtada gösterebilecekleri biçimde sunum haline getirecektir. Sonra ödevlerini arkadaşlarına sunacaklardır. Ödevin sunum günü geldiğinde Kübilay bir mazereti nedeniyle sunumu yapamadığını bildirmiştir. Selin ve Ahmet hemen bir sunum hazırlayarak Kübilay'ın yapması gereken işi yapmıştır. Kubilay derse son anda yetişmiş ve sunum başlamıştır. Kubilay aşağıdakilerden hangisini yaparsa hem eylemlerinin sorumluluğunu almış hem de arkadaşlarına yardımcı olmuş olur. A şıkkı arkadaşlarına teşekkür edip yerine geçerek, B şıkkı öğretmeninden özür dileyip sınıftan ayrılarak, C şıkkı sunumda daha fazla görev alıp arkadaşlarına yardım ederek, D şıkkı ödevi bireysel olarak yapıp sonra teslim edeceğini bildirerek. Evet, Kubilay sunumda daha fazla görev alıp arkadaşlarına yardım ederek sorumluluğunu almış, arkadaşlarına da yardımcı olmuş olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. dört B öğrencisi Selda okulundaki bir etkinliğin duyurusunda şu ifadelerle karşılaşmıştır. Dekor ve kostümlerin sade ve doğal olmasına özen gösterilecektir. Doğa sevgisinin geliştirilmesi amaçlanacaktır. Bu bilgiden hareketle Selda okulundaki hangi etkinliğin duyurusuna bakıyor olabilir? A. Kermes, B. Film gösterimi, C. Konser, D. Tiyatro. Evet, Selda tiyatro gösterisi etkinliğine bakıyor olabilir. Doğru cevap D şıkkıdır.
Altıncı soru. Yıldız Mahallesi çocukları oyun oynamak için parka gittiklerinde parkta iş makinelerini görmüşlerdir. Çalışanlara ne yaptıklarını sorduklarında parkın yıkılacağını öğrenmişlerdir. Bunu duyan çocuklar parkın yıkılmaması için pankartlar hazırlayıp düşüncelerini ifade etmişlerdir. Çocuklar böyle davranarak aşağıda verilen haklardan hangisini savunmuşlardır? A. Eğitim hakkı, B. Oyun hakkı, C. Yaşama hakkı, D. Sağlık hakkı. Evet, çocuklar böyle davranarak oyun haklarını savunmuşlardır. Doğru cevap B şıkkıdır. Yedinci soru. dört C sınıfı öğrencilerinden Işın, Gamze ve Utku yirmi üç Nisan'da yaptıkları tiyatro gösterilerinde çok başarılı olmuşlardır. Herkes bu gösteriyi çok beğenmiştir. Sizce bu öğrenciler aşağıdaki topluluklardan hangisine katılarak tiyatro yeteneklerini geliştirebilirler? A. Müzik kulübü, B. Satranç kulübü, C. Drama kulübü, D. Resim kulübü. Evet, bu öğrenciler drama kulübüne katılarak tiyatro yeteneklerini geliştirebilirler. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. Özgürlüğüne önem veren bir birey yukarıdakilerden hangisine dikkat etmelidir? bir. Vatanına sahip çıkar. iki. Milletine sevgi duyar. üç. Hak ve özgürlüklerine sahip çıkar. Özgürlüğüne önem veren bir birey bu üçüne de dikkat etmelidir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Çocuk olarak haklarımızı bilmemizin önemi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı boş zamanlarımızı daha iyi değerlendirmek. B şıkkı sosyal ve doğal çevremizi tanıyabilmek. C şıkkı ailemize karşı sorumluluklarımızı bilmek. D şıkkı gerektiği durumlarda haklarımızı talep etmek. Evet, çocuk olarak haklarımızı bilmemiz, gerektiği durumlarda haklarımızı talep etmemiz açısından önemlidir. Doğru cevap D şıkkıdır.